Adam biri gitmiş oraya dinler arası diyalogmuş bilmem neymiş. Arkasındaki bütün hesapları, <laughs> kitapları bütün Türkiye gördü yani. Dinler arası diyalog diyor herif gidiyor Avrupa'daki çıkardığı dergilerde ve gazetelerde e, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'ın Muhammeden Resulullah lafını söylemiyor yani. Niye onlar La ilahe illallah Allah bir, Allah'tan başka yoktur. O tamam. Ama Resulullah peygamberdir, o cümle yok. Yasaklamış. Zaten bugünlerde herkes söylüyor Fethullah Hoca'nın, Fethullah Hoca Efendi'nin diyelim. Haca gitmişliği yok. Şimdi İslam'ın kaç şartı var? Beş şartı var. Haca gitmişliği yok. Kelime-i şehadet de o da şartlardan biri. Onu da söyledi bu. Yarısını söylüyor, yarısını söylemiyor. Uzun zaman hastalıklar geçirdi. Namazda yok. E, zekat zaten zekatı kendisi topluyor. Zekat verdiğinde bilen var mı? Yok. İslam'ın beş şartı yok ortada. İslam'ın beş şartı yok ama başımıza bir Müslüman şey yeti gelmiş. <laughs> Yani bize de güya Müslümanlığı da öğreten bir şey. Hacca gittim mi? Yok. Kelime-i şehadet var mı? Yok. Yarısı var, yarısı yok. Namaz, oruç, evlenip bir çoluk çocuk saadeti, mürüvveti değil mi? Dünyayı anlaması için bunlar da yok. Bir aile saadeti diyelim, bir, değil mi? Bir baba şeysi, hürmeti, bunlar da yok. Bu adamlar gelmişler, bize bir despotluk yapıyor.
Dersleri ben e, hem Bediüzzaman'dan hem Hüsrev Efendi'nden aldım. Benim üstadım bunlar.
Muhammed Said Nasır seksen altı yaşında. Bediüzzaman Said Nursi'nin yaşayan öğrencilerinden. Fethullah Gülen'in ırkçılık maskesi altında dershaneler açtığını söyleyen Nasır, asıl amacının Türkiye'de ihtilal yapmak olduğunu ileri sürdü.
Polis yetiştirdiler. Askeriyede subay yetiştirdiler. Astsubay yetiştirdiler. Hukukta savcı, hakim yetiştirdiler. Her tarafı ele geçirmek için. Rahat bir ihtilal yapmak için. Bu zamanı müsait ne zaman gördü? Gezi Parkı'ndan sonra duruma hakim olacağını anladı. Ve ondan sonra ikinci bir darbeyi yaptı. Eğer Tayyip Erdoğan Allah'ın himayesinde olmasaydı kurtulamayacaktı, şehit edilecekti. Ve Türkiye bir daha bin dokuz yüz yirmi dörtlere dönecekti. Allah kabrini nur etsin, Turgut Özal geldi. Onu da yaşatmadılar. Onu da şehit ettiler. Ta iki bin ikiye kadar. Özal hariç pasafisolar geldi. İşe yaramayanlar geldi. iki bin ikide Tayyip alemi İslam'ın, alemi insaniyetin imdadına yetişti.
Ve partisini kurdu. Bu adam kalktı altmıştan sonra bu teşkilatları kurdu. Hangi daireye geçseydin Fethullah Gülen'in savcısı, Fethullah Gülen'in hakimi, Fethullah Gülen'in subayı, Fethullah Gülen'in akrabası.
Her fırsatta Bediüzzaman'ın talebesi olduğunu söyleyen Fethullah Gülen'in aslında Bediüzzaman'la hiç görüşmediği, hatta cenaze törenine bile katılmadığı ileri sürüldü.
Fethullah Gülen Bediüzzaman'la hiç buluşmamış, hiç görüşmemiş. Bu Kürtçülüğü, Türkçülüğü iyice alışılayan odur. Mesela Bediüzzaman Hazretleri vefatında Fethullah Gülen şöyle dedi. Dedi ki, ben niye Bediüzzaman'ın cenazesine gitmedim? Çünkü o bir Kürttü, ben bir Türktüm. Bediüzzaman Hazretleri ben biliyorsun ne dedi? Vefatından yirmi gün evvel Emirdağ'a gittim. Said dedi, bu münafıka dikkatli ol, fakat zamanı gelince açıkla. Hepsini bana söylemiş.
Muhammed Said Nasır, Gülen'in dört büyük düşmanı olduğunu belirtti.
Bir, Allah. İki, Hazreti Muhammed. Üç, Bediüzzaman. Dört, Recep Tayyip Abdullah Gül. Peki Allah'a ne gibi bir düşmanlığı var Said'in? Allah diyor ki inne dine indellah'l İslam. Yok diyor, sen bilmezsin. Dinler arası diyalog. İki, Hazreti Muhammed'e düşmanlık. Sen misin Bediüzzaman'la beraber iki ceset bir ruh olan? Üç, Bediüzzaman'a düşmanlığı. Dört, Recep Tayyip Abdullah Gül'e düşmanlık. Recep Tayyip iyice dinle. Abdullah Gül iyice dinle.
Ve Mavi Marmara davası. Nasır, Gülen'in yaptığı açıklamalarla İsrail'in yanında olduğunu ifade etti.
Onu o vurdurttu İsrail'e. Fethullah Gülen vurdurttu. Ve ondan da niçin izin almadınız? Milletler arası süde gidiyor. Orada geliyor İsrail dört yüz dokuz tane adamımızı şehit ediyor. Koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti gidip bundan izin alacak.
İçinden geçtiğimiz süreçte başbakana destek verilmesi gerektiğini söyleyen Nasır, herkesi oy kullanmaya davet etti.
Ve Fethullah Gülen bitti. Bitiren de Recep Tayyip olacak. Tayyip'e oy vermek farzdır. Hatta hastaysa sedyede gitsin. Ve bende nefes alır. Bir görüyorsun hastayım. Evde hanıma çocuklarıma dedim, günah boynunuza hastalansa ben sedyede götürürüm.
Bizi izleyenlerin dikkatle ve kelime kelime dikkatle izlemelerini ve dinlemelerini bir kere daha istirham ediyorum. Sene bin dokuz yüz doksan dört ya da doksan beş olabilir ve ben Balıkesir bölgesinde görev yapıyorum.
Ve Ramazan bayram vaazındayız. Yamanlar Koleji'nin spor salonunda Fethullah Gülen bayram konuşması yapıyor. Binlerce insan götürmüşüz. Herkes Fethullah Gülen'i merak ediyor, yanına yaklaşamıyor, göremediği için bu büyük organizasyonlar dünya gözüyle Fethullah Gülen'i görmek için çok önemli e, buluşma anlarıdır. Ve insanlar oraya gitmek için can atarlar ve biz de herkesi götürmeyiz. Birazdan konuşacağız. Orada hizmete katkı sunacaklar, hizmete getiri sağlayacak olanları seçerek işte toplumun belli kademelerinden insanları oraya götürürüz ve bunlardan oluşan binlerce insan dinliyor. Ama buranın bir öncesini konuşmamız lazım. O yıllarda biz yaz kampları yapıyoruz, öğrencilere kitaplar okutuyoruz. Yurtlarda, çeşitli yerlerde e, öğrenciler tatile gidince evlerine gönderilmez. Belli bir süre kitaplar, belli şeyler okutulur ve burada da ağırlıklı olarak son dönemde Fethullah Gülen'in vaaz kasetleri ve onun baş yazıları ve onun kitapları okutuluyor artık ağırlıklı. Risale'den daha ziyade bunlar okutuluyor. Ve bunların okutulduğu programların bazılarında biz de ziyaretlere gidiyoruz. Oralarda programlar yapıp onları motive ediyoruz, konuşmalar yapıyoruz. Sürekli buraları geziyoruz. Sahanın içindeyiz. Piramidi yap, konuşurken buraya ayrıca değineceğim. Bizim rollerimize değineceğim. Gittiğimiz yerlerde bazı öğrenciler bize şöyle rüyalar gördüklerini anlattılar. Dediler ki hocam, bizim bazılarımız rüyalarımızda Peygamber Efendimiz'i görüyoruz. Üstad Bediüzzaman'ı görüyoruz. Bunlar bize diyorlar ki siz bu Fethullah Gülen'in arkasından gitmeyin. O sizi bizim yolumuzda götürmüyor diye rüyalar görüldü böyle. Bu rüyaların benzerlerini esnaftan mütevelli olanlardan da görenler oldu. Ve bizim özellikle Ege bölgesinde, bu bölgede bu rüyaların sayısı bayağı bir arttı. Konuşulmaya da başlıyor. Böyle ilginç rüyalar olunca o anlatıyor, o anlatıyor, konuşuluyor bunlar. Şimdi tam bunlar konuşuldu, bunlar yayılıyor ve beşinci katta gündeme geliyor. Efendim, zat halinizin konumuyla ilgili böyle çok kötü şeyler konuşuluyor ki bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Fethullah Gülen açısından bu şirk gibi bir şey, böyle bir şey söylemek. Şimdi tam da işte o bayram vaazına yeniden dönüyorum. Bunlara cevap vermek üzere konuşuyor. Uzunca bir konuşma, duygu dolu, his dolu, gözyaşları akmış, spor salonu adeta gözyaşlarına boğulmuş. Böyle bir motivasyon içinde bize hitap ediyor ve aynen şöyle diyor bakın. Aynen şöyle. Benim o Bediüzzaman'dan bahsederken Pir-i Muhan diye söyler. Hiç Bediüzzaman, Said Nursi isimlerini kullanmaz. Hep böyle söyler. Pir-i Muhan der.
Nedir Piri Muhan, ne demek?
Yani yaşlı şeyh, üstad manasında. Der ki benim ona sevgimi biliyorsunuz kardeşlerim. Pir-i Muhan'a muhabbetimi biliyorsunuz. Onu nasıl sevdiğimi, ona nasıl bağlı olduğumu biliyorsunuz. Ama o geldi, vazifesini yaptı, görevini tamamladı, bu dünyadan başka baki aleme gitti. Ondan sonra artık görevli olan benim.
Bugün hayatta olsaydı bana tabi olması gerekirdi. Ve size çok samimiyetimle söylüyorum. Bu onun vaaz konuşmalarından. Kelimesi kelimesine ben onun vaazlarını böyle hafızamda tutarak insanlara aktaran da bir özelliğim olduğu için kelimesi kelimesine neredeyse birebir aktarmaya çalışıyorum. Ben görevliyim. Artık bundan sonra bugün yaşıyor olsaydı bana tabi olması gerekirdi. Daha açığını söyleyeyim kardeşlerim size. Şu kapı açılsa, içeriye o Pir-i Muhan girse, bana dese ki Fethi, kendisinden böyle bahsederdi. Fethi, bu gittiğin yol yanlıştır. Sen bu insanları yanlış yola sevk ediyorsun dese, ben ona saygıyla derim ki, üstadım, üstadım sana hürmetler ederim, elinden eteğinden öperim ama senin dönemin bitti. Bundan sonra benim sözüm geçer ve bu insanları ben doğru yola götüreceğim derim dedi. Keşke burada dursaydı, durmadı ve devam ederek şöyle dedi. Dahasını söyleyeyim size, daha ilerisini söyleyeyim. Şu kapı açılsa, o kapı ki cennetten daha kıymetli olur benim için. O kapıdan kainatın efendisi girse, Hazreti Muhammed girse, bu arada ağlıyor tabii. Onun ayaklarına kurbanım, ruhum feda olsun diye de tavsiflerde bulunuyor. O girse içeriye ve bana dese ki Fethi, ne bu gittiğin yol? Senin bu gittiğin yol benim yolum değil dese ve ben ona derim ki ya Resulallah, sana anam feda, babam feda, canım feda olsun. Ama sen bize kitap bıraktın, sünnet bıraktın. Senin artık kitabın, sünnetin bizim elimizde. Ona bakarım, yorumlarım, anlarım, yoluma devam ederim derse birisi, böyle bir kimseyi hangi ilke ve kuralla bu yaptıkların yanlıştır diye sorumlu tutabileceksiniz ve böyle bir kimseyi dizginleyebileceksiniz?
Fethullah Gülen e, cemaatinin e, cemaatiyle ilgili e, bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi bir gün ben Fethullah Gülen'e sohbet ederken yıllar önce bir gün e, sohbet etme imkanımız olmuştu. İşte amaçlarını anlattı, neden örgütlendiklerini, ne yapmak istediğini falan filan anlattı. Sizin anlattıklarınıza çok benziyor. E, şimdi baktığınız zaman onun da böyle bir dinlerin kardeşliği konusunda, hoşgörü, moşgörü konusunda falan bir takım yaklaşımları var. O bunları anlatınca ben de döndüm Fethullah Gülen'e dedim ki, size dedim neo-İslamik mason diyebilir miyiz dedim. Çünkü dedim, masonlarla çok benzer e, paralel e, fikirler ve dedim, e, amaçlar var dedim. Fethullah Gülen e, de bana döndü dedi ki e, masonluk kötü bir şey değildir. E, tabii ki diyebilirsiniz dedi. Çok şaşırdım doğrusu ve bunu da yazdım e, birkaç kez. Sizin mesela böyle cemaatlere bakışınız nasıldır? E, bir bağlantı e, Direkt bir bağlantı olmaz da mesela Gülen cemaatiyle masonlar arasında bir bir, bir şey var mıdır? Ee,
Hayır efendim, yoktur. Ee, biraz evvel de izah etmeye çalıştığım gibi biz kendi yolumuzda yürürüz. Bizim üyelerimizin bireysel bağlantıları her türlü yapıyla olabilir.
yani Gülen cemaatine mensup bir mason olabilir yani.
Kategorik bir mani yoktur. Ama hani hiç biz hiç kimsenin hangi cemaate mensup olduğu veyahut işte hangi dine mensup olduğunu da sormayız. Dolayısıyla yani böyle bir bağlantıyı kurmak hiçbir surette mümkün değildir.
Diyor ki Müslüman aleminde diyor, bütün gücümüzle ılımlıları çoğaltmamız lazım. Ilımlı ne demek? Cihat şuuru olmayacak. Düzene karışmayacak. Yahudi kölesi olacak ama namaz kılacak, oruç tutacak. Düzeni Yahudi tanzim edecek. Sen Yahudi'ye ödeyeceksin her bir şeyin. Sen satın aldığın malın yarısını Yahudi ödeyeceksin, ödemeye devam edeceksin. Düzene karışmayacaksın. O namaz kılacak mı? Kıl. Parayı ver, kıl. Ilımlı demek cihat şuuru olmayacak. Yani insanların saadetiyle ilgilenmeyeceksin. Sömürüye sesin çıkmayacak. Yahudi'ye köle olacaksın. Böyle düşünen Müslümanları arttıralım diyor. İşte birinci rapor nasıl arttıracağız? Bunlara para verelim diyor. Bunları teşvik edelim. Aralarında zincir kuralım, destekleyelim, kuvvetlendirelim. İslam alemi bunlara hakim olsun ve Müslümanlık budur diye tanıtalım diyor. Onun için de Kur'an-ı Kerim bastırıyor, cihat ayetlerini çıkartıyor için.